Herkese merhabalar. Paramedik mesleği ile ilgili birbirinden ilginç konuları siz meslektaşlarımızla paylaşmayı umduğumuz Modern Paramedik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda eğitim ve mesleki bilgilendirme videoları, yurt içi ve yurt dışından meslektaşlarımızla çeşitli röportajlar ve farklı paramedik sistemlerinin tanıtımlarını içeren çeşitli bilgilendirme paylaşımları bulacaksınız. Bunların yanı sıra sizlerden gelecek taleplere göre içerik üretip sorularınıza yanıt vermeye çalışacağız. Kanalımıza vereceğiniz destekle birlikte büyüyüp sesimizi daha büyük kitlelere duyurmayı ümit ediyoruz. Bunun için şimdiden teşekkür ederiz. Bu ilk videomuzda uzun zamandır hakkında soru aldığım yurt dışında paramedik olarak nasıl çalışılır ile ilgili bazı temel bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Çok kısaca kendimden bahsederek başlayacağım. E, ismim Gürkan Özel. E, ben yirmi bir yıldır paramedik mesleğinin içerisindeyim. Eğitimlerimi Amerika Birleşik Devletleri'nde tamamladım ve yaklaşık altı yıl orada görev yaptım Bilfiil dokuz yüz on bir sistemi içerisinde. Ardından Türkiye'ye döndüm ve on seneden daha uzun bir süre Türkiye'de gerek yüz on ikilerde gerek hava ambulans sisteminde aktif olarak görev yaptım. Son iki yıldır Kanada'da daha çok idari görevlerde, Sağlık Bakanlığı'nda acil sağlık hizmetleri biriminde danışman olarak görev yapıyorum. Ancak yakın zamandaki bir görev değişikliğim nedeniyle aynı zamanda idari görevlerimin, danışmanlık görevlerim, görevlerimin yanı sıra sahada da çalışma imkanım oluştu ve e, çok yakın bir süre içerisinde de yine çok özlediğim, hep e, istediğim e, sahalara geri dönme imkanı bulacağım. Bunlarla ilgili de sizlere güncel bilgileri paylaşacağım. Kanada'da paramedik olarak çalışmayla ilgili bilgileri aktaracağım. Birçok meslektaşımdan e, bana düzenli olarak sorular geliyor. Bizler de nasıl gelebiliriz? Bizler yurt dışında nasıl çalışabiliriz? E, böyle bir şeyi çok arzuluyoruz diye. E, ben de açıkçası çok istiyorum yurt dışında e, Türkiye'den gelen meslektaşların daha da artması, çalışmaları, sistemde kendilerini ispat etmeleri ve aktif olarak e, görünmelerini. Ancak bu her zaman e, çok kolay olmuyor. E, birebir Türkiye'deki sistemle işte e, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere, Avustralya veya Avrupa'nın başka ülkelerindeki sistemlerde denklik her zaman söz konusu olmayabiliyor.
O yüzden ben videolarımda farklı ülkeleri sıralarıyla biraz tanıtıp, öncelikle bir sistem tanıtımı yapıp, e, ardından bu sisteme nasıl dahil olabiliriz? Türkiye'deki bir okuldan mezun olan bir paramedik olarak veya Türkiye'de yüz on iki sisteminde deneyim kazanmış bir paramedik olarak bu sistemlerin, bu ülkelerin hangilerinde çalışma imkanımız olur, hangilerinde görev yapma imkanımız olur? Bunları, bu bilgileri sizlerle paylaşacağım. Bu konuda yapacağımız son video, ilk ve son video olmayacak, bundan emin olabilirsiniz. Ee, mümkün olunca çok soruya yanıt vermeye çalışacağım. Ancak aklınızda kalan başka sorular olursa e, bundan sonraki paylaşımlarımızda gerek sosyal medyada gerek YouTube üzerinden mutlaka yanıtlamaya, elimden geldiğince yanıtlamaya e, gayret göstereceğim. Kanada ile çok e, hızlıca başlamak istiyorum. Bu videoyu Kanada odaklı yapacağım. Ardından başka ülkeleri de e, başka videolarda, önümüzdeki videolarda e, sizlere e, anlatıp e, tanıtacağım. Kanada'da paramedik sistemi e, genellikle üç farklı düzeyde paramedik e, tarafından icra ediliyor. E, bunların içerisinde ilk seviye bizim e, P C P, Primary Care Paramedic, yani temel bakım paramediği dediğimiz düzey. Çok kaba bir karşılaştırma yapmak gerekirse kabaca bizde A T T ile benzer düzeyde olan bir e, meslek grubu. E, P C P'ler, temel bakım düzeyindeki paramedikler, üniversite e, düzeyinde bir yıllık eğitim alıp mesleğe atılıyorlar. E, belli bir süre deneyim kazandıktan sonra sahada e, eğer devam etmek isterlerse kariyerlerine, daha ilerletmek isterlerse, arzu ederlerse tamamen P C P olarak çalışıp emekli olabilirler. Ama bir üst düzeye geçmek isterim derlerse o zaman tekrar üniversiteye dönüp yaklaşık iki yıl süreli bir başka eğitim daha alıyorlar ve A C P, Advanced Care Paramedic, yani ileri bakım paramediği oluyorlar. Ee, A C P'ler ambulanslarda bizim ülkemizdeki paramedik düzeyinden biraz daha üst düzeyde, yani ilaç kullandıkları yetkileri olan ilaçlar, yapma yetkileri olduğu, olduğu olan çeşitli klinik beceriler alanında ülkemizdeki paramedik yeterliliklerinden biraz daha fazla üst düzeydeler. Toplamda da üç seneye yakın bir eğitim almış oluyorlar. Bir son seviyede C C P dediğimiz Critical Care Paramedic, yani yoğun bakım paramedikleri. Bu da Kanada'da çok fazla sayıda yok açıkçası.
Hem kara ambulanslarında hem hava ambulanslarında yoğun bakım düzeyinde transport yapılacak hastaların ancak bu düzeyde eğitim almış personelin taşıması mümkün oluyor. Yoğun bakım paramediği olabilmek için de A C P olduktan ve belli bir süre mesleki deneyim, iş deneyimi kazandıktan sonra bir yıla yakın süre bir eğitim, ilave eğitim daha almanız gerekiyor. Dolayısıyla C C P olabilmek için yaklaşık toplamda dört yıla yakın bir akademik ve mesleki klinik stajları da olan bir yoğun bir eğitimden geçiyor buradaki paramedikler. Paramediklerin çalışma, görev yapma koşullarına gelince Kanada eyaletlerden oluşan bir ülke. Toplam on eyalet ve üç tane de özerk bölge diyebileceğimiz daha çok yerli halkın, Eskimo'ların yaşadığı bölgelerin bulunduğu bir idari yapıya sahip. Dolayısıyla siz herhangi bir eyalette paramedik olarak çalışmak istediğinizde o eyalette kurulu olan, bizde kabaca oda diyebileceğimiz hani meslek örgütleri vardır. İşte tabip odası, mimar mühendisler odaları, müşa-, mali müşavir, muhasebecilerin üye oldukları odalar gibi. Dolayısıyla paramedik olarak herhangi bir eyalette görev yapmak istediğinizde burada college adı verilen, kabaca oda diyebileceğimiz o meslek örgütüne üye olmanız gerekiyor. Yalnız bu üyelik herhangi bir aidat yatırmayla e, basit bir şekilde olmuyor. E, mutlaka belirli sınavları geçmeniz ve o eyalette istenilen e, becerilere ve bilgiye sahip olduğunuz, o yeterliliklere sahip olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Kanada'da paramedik okuluna girerken herhangi bir sınav olmuyorsunuz. Yani bizde üniversiteye giriş sınavı gibi herhangi bir sınav yok. E, ancak bunun yerine mezun olurken bir, belirli bir yeterlilik sınavına girmeniz gerekiyor. Bunlardan ilki üniversitedeki o programı bitirip o derecenizi, diplomanızı, sertifikanızı, belgenizi alabilmek için girdiğiniz sınav. İkincisi de o belgeyle, bitirme belgesiyle görev yapmak istediğiniz eyaletteki odaya, college'a üye olurken girmeniz, geçmeniz gereken sınav. Ee, genellikle okullar kendi bulundukları eyaletlerdeki college'ların sınavlarını geçebilecek düzeyde eğitiyorlar. Burada hem yazılı hem uygulamalı e, e, aşamaları olan sınavlara girip o eyalette belirli bir süre için, genellikle bir yıl, bazı eyaletlerde biraz daha uzun olabiliyor, iki ya da üç yıl geçerli belge alıyorsunuz. Ardından her süresi doldukça her senede bir veya iki üç senede bir çeşitli mezuniyet sonrası eğitim ve meslek içi eğitimlere katılarak bazen senede altmış dört saat, iki senede, üç senede yüz yirmi saat gibi her eyaletin kendi belirlediği sürelerde Kendinizi geliştirmeniz, güncel kalmanız isteniyor ve tekrar sınava girerek bir daha uzatıyorsunuz mevcut belgenizi. Bu şekilde e, mutlaka sistemde çalışan birisinin en güncel bilgilerle donanmış olması sağlanıyor. Yurt dışında çalışan bir paramedik Kanada'da görev yapmak için başvurduğunda genellikle önce görev yapmak istediği, çalışmak istediği eyaletin o odası dediğimiz college'ına başvurusunu yapıyor ve talep edilen evrakları gönderiyor. Burada öncelikle tamamladığı okulun e, müfredatı inceleniyor. Aldığı eğitimlerin Kanada'daki ve o eyaletteki eğitimlerle karşılaştırılması yapılıyor. Örneğin kaç saat staj gördünüz? Staj içerisinde kaç damar yolu açtınız? Kaç e, kalp masajı yaptınız? Kaç e, canlı entübasyon gerçekleştirdiniz? Eğitiminiz boyunca farmakoloji bilginiz kaç saatti? İşte acil e, bilgileri kaç saatti? Mevzuat bilgileri kaç saatti? Bunlar karşılaştırılıyor. Eğer örtüşüyorsa, Türkiye'deki eğitim Kanada'daki eğitime denk ise veya daha yüksek düzeyde ise eğitim alanında o şartları karşıladığınız karar veriliyor ve sınava davet ediliyorsunuz. Ardından hem uygulama hem de yazılı sınavı geçip daha sonra o eyalette görev yapabilir şeklinde bir belge alıyorsunuz. Biz buna lisans diyoruz. E, lisans derken hani bizde dört yıllık üniversitelere lisans, lisans derecesi deniyor. Onunla karıştırmayın lütfen. Daha çok e, orada faaliyet gösterebilme lisansı, o eyalette çalışabilme lisansı dediğimiz bir şeyden bahsediyorum. Bu belge olmadan hiçbir işveren sizleri e, işe almıyor, e, görev vermiyor. E, buradan baktığımızda Türkiye'deki eğitim seviyesinin Kanada'da hangi seviyeye denk geleceği karşılaştırması yapıldığında genelde bizim seviyemiz o P C P ile A C P dediğimiz e, seviyenin ortalarına bir yere, belki biraz daha A C P'ye yakın kısmına denk geliyor. Karşılaştırma yapılınca genellikle arada farklı e, dersler, bilgi ve beceriler çıkıyor. Eğer bir paramedik, Türkiye'den gelen bir paramedik ben A C P düzeyinde denklik istiyorum der ise o zaman çıkan fark kadar e, eğitimini, e, eksiğini tamamlaması gerekecek. Örneğin iki yüz saat, üç yüz saat, dört yüz saat ek eğitim alması, e, belirli e, klinik stajları yapması ve ambulans stajını yapması istenebilir. E, o yüzden buna baktığımızda belki P C P seviyesinde bir denklik alıp ardından sistem içerisinde A C P düzeyine yükselmek biraz daha meslektaşlarımız için mantıklı bir seçenek olabilir.
Bunun dışında bu denklikleri karşılasanız dahi şunu, birkaç engel daha var aslında. Ben biraz gerçekçi konuşmak istiyorum. Genç meslektaşlarımız bazen çok heyecanlı, çok istekli, benim irtibat bilgilerime ulaşabiliyorlar, çeşitli bilgiler almak için sorular soruyorlar. Ben çok memnunum bundan ancak çok kolay süreçler değil. Öncelikle her şeyden her şeyden önce çok iyi bir düzeyde yabancı dil bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Çünkü burada acil durumda hastalara yardımcı olacaksınız. Acil hasta bakımı, sağlık hizmeti sunacaksınız. Dolayısıyla etkin bir şekilde konuşabilmeniz, karşı tarafı dinleyebilmeniz, verdiği cevapları almanız, meslektaşınızla tedavi planı yapmanız, telefonda danışman doktorla vakayı tartışmanız, çeşitli orderların üzerinden gidebilmeniz gerekiyor. Bu da temel düzey değil, orta düzeyde değil, açıkçası iyi, ileri düzeyde bir e, İngilizce bilgisine sahip olmanızı gerekiyor. İngilizce özelinde konuşmak gerekirse e, Kanada'da belirli sınavlarda e, İngilizce yeterliliğini ölçüyorlar. E, en yaygın kullanılan ve kabul gören sınav I E L T S sınavı. E, bunu inceleyebilirsiniz ve dokuz üzerinden, maksimum dokuz üzerinden yedi puan almanızı istiyorlar. Burada hem o college'lar denklik verirken hem de işveren e, size e, dil yeterliliğini sorduğu zaman. E, Kanada'da iki tane resmi dil var. Biri İngilizce, biri Fransızca. E, eğer Fransızca'da bir yeterliliğiniz varsa bu da kabul görüyor. E, ancak o zaman daha çok Fransızcanın e, yaygın konuşulduğu bölgelerde bir çalışma şansınız, istihdam şansınız oluyor. İngilizce ise daha büyük bölümünde ülkenin geçerli. Ee, yine en büyük sıkıntılardan bir tanesi, biliyorum kızabilirsiniz ama e, bu ülkede o çift dilli, yani hem Fransızca hem İngilizceyi bilen paramediklerde çok büyük açık var. Ee, bu da eğer böyle bir yeteneğiniz varsa muhtemelen birçok kapıyı sizlere e, açacaktır. E, o yüzden aşılması gereken en büyük engelin e, yabancı dil bilgisi olduğunu ben düşünüyorum. E, buralarda çalışmak isteyen, yurt dışında paramedik olarak görev yapmak isteyen arkadaşlarım mutlaka e, ortanın üstü iyi düzeyde İngilizce ve biraz da tıbbi, medikal İngilizce ile yoğrulmuş İngilizce bilgilerine sahip olmaları iyi olacaktır. E, bir diğer e, aşılması gereken engel de elbette denklik sınavınız ve belgeniz olabilir. Burada denkliğinizi almış olabilirsiniz. Yabancı dil bilginiz düzgün olabilir, yeterli olabilir. Ee, onun ardından bir de çalışma izni, çalışma vizesi gerekiyor.
E, bu konuda açıkçası Kanada e, göçmen e, ağırlıklı bir toplum. E, göçmen alıyorlar. Eğer e, yeterli eğitim düzeyiniz varsa, dil bilginiz üst düzeydeyse ve mesleki çalışma deneyiminiz de var ise bunu da gösterebiliyorsanız çalışma izni ve oturum iznine yine başvurmanız ve bu izinleri almanız e, oldukça mümkün. Kolay ya da zor demiyorum ama mümkün. Özellikle bir işveren bulup burada işveren üzerinden size yapacağı bir e, iş teklifiyle yine bu belgeleri alıp e, Kanada'da paramedik olarak çalışma imkanınız var. Dolayısıyla burada birkaç tane açıkçası ben yol haritası e, çizmiş oldum e, genç meslektaşlara. Öncelikle yabancı dil, ardından mesleki deneyim. Çünkü yeni mezunlar için e, çok uygun olmayacaktır. Burada yapılacak sınavlara girmek, sınavları geçmek, e, etkin bir şekilde sistemde görev yapabilmek daha zor. Onun yerine iki, üç, dört yıllık en az, en az bu sürede bir deneyiminiz olursa, e, hasta görmüş olursanız, ambulans sisteminde çalışmış olursanız mutlaka bunlar avantaj olacaktır. Aynı şekilde bu iş deneyimi e, çalışma izni alırken de sizleri daha üst e, düzeye, üst seviyeye çıkaracaktır o başvurular içerisinde. Yani yeni mezunlara biraz daha gönülsüz e, böyle bir davet yaparlarken e, iş deneyimi olanlara elbette e, biraz daha kolay bu şekilde davetleri yapabilmekteler. Kanada'da çalışma ortamlarıyla ilgili önümüzdeki günlerde farklı farklı videolar yapacağım. Kaçar saatlik nöbetler tutuyorlar, hangi ekipmanları kullanıyorlar, ambulanslar neye benziyor, içi neye benziyor, üniformalar nasıl, belki birçok arkadaşın yine merak ettiği ne kadar maaş alıyorlar. Bu tür soruların hepsini önümüzdeki videolarda yine bölüm bölüm sizlerle paylaşacağım. Ayrıca kendi içinden geçeceğim belli süreçler de var. Bunları da sizlere canlı canlı aktarmış olacağım. Benim üzerimde o örnekleri göreceksiniz. Bir işe başlama süreci nasıl geçiyor, eğitimler nasıl tamamlanıyor, o nöbetler, istasyonlar nasıl yerler ve nasıl o görev icra ediliyor. Bu ve bunun gibi birçok bilgiyi önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Lütfen kanalımıza destek olun. Lütfen bizleri izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın.